Set 231'in çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen bakalım denklemini sağlayan kaç farklı x sayısı vardır diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar, burada bu ifadenin şurasını 0 yapan değerimiz 7. Burayı 0 yapan değerimiz eksi 1. Yani biz eğer sayı doğrusunda bir x değeri konuşuyorsak burada biri 7, diğeri de eksi 1. Şimdi burada x ifadesinin olabileceği alanlar. Bakın birinci alan şurası, ikinci alan burası, üçüncü alan da şurası olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi buradaki herhangi bir noktaya baktığımız zaman, şuradaki herhangi bir noktaya baktığımız zaman bu noktanın buna olan uzaklığı nedir? Buna olan uzaklığı arkadaşlar 1'dir. Ötekine olan uzaklığı da zaten yani 7'den hatta 8'den daha büyüktür değil mi? 8'den daha büyüktür. O zaman arkadaşlar bunların toplamından 6 çıkamaz. Burada bir nokta olursa bunun buradan uzaklığı yani burası 1 olmak zorunda değil. Yani ne olursa olsun ama bunun uzaklığı 8'den daha büyüktür. O yüzden buradan da olamaz. Peki bu arada bir nokta seçersek bu aradaki noktanın buna olan uzaklığı ve buna olan uzaklığının toplamı zaten 8'dir. O yüzden hiçbir zaman bu ifadenin sonucu 6 çıkamaz. O yüzden hiçbir x değeri yoktur diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar burada ihtimaller şu. Eğer x sıfırdan büyükse burası ne çıkar? X artı 2x artı 6x'ten eşittir pardon 3x'ten. 3x'ten eşittir 6x eşittir 6, x eşittir 1 çıkar. Bu birincisi. Eğer burası da x sıfırdan küçükse bakın o zaman burası eksi x diye çıkacak. Burası eksi 2x diye, burası artı 3x diye çıkacak. Eşittir 0. Burası ne oldu? 0. Burası 6. Eşittir 6. 0 eşittir 6'dan kök gelmez. O yüzden tek bir tane kök gelir. O da x'in 1 olduğu durumdur. Buradaki ifadede. Gelelim buraya arkadaşlar. Mutlak değerlerle ilgili böyle verince şöyle, şöyle verince şöyle, böyle de verince böyle demiş. Okey. Şimdi bunu da bu şekilde vermiş. Şu şekilde vermiş. Bu neydi? Bu x eksi 3. Buraya geldik. Burada da bu şekilde vermiş. O zaman bu şekilde verdiği zaman da x artı 4 artı x artı 4. Burada da bu şekilde vermiş. Direkt mutlak değer içine yaz diyor. Yani 7. Şimdi bu durumda. Şimdi arkadaşlar bakalım. Yine bunu 0 yapan değer 3. Bunu 0 yapan değer eksi 4. Arkadaşlar gelin bakalım. Eksi 4 ile 3 arasında bir değer vereceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bizim ifademizin yani x'in bulunma ihtimali eğer buradaysa arkadaşlar, mantıken buradaysa zaten sırf bunun buna olan uzaklığı bile 7'den fazla olduğu için 7 gelemez. Veya buradaysa arkadaşlar bunun buna olan uzaklığı 7'den fazla olduğu için o yüzden yine bu tarafta da olmaz. Yani burada ve burada yer alamıyor sayımız. Çünkü zaten sırf bir tanesi olan uzaklığı bile 7'den fazla. O zaman şu aralıkta yer alıyor. Aralıkta yer alan sayıları da şunun uzaklığı ve bunun uzaklığının toplamı ne oluyor arkadaşlar? 7 oluyor zaten kesin. O zaman bu aradaki her şey olabilir. Yani eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Yani burada toplam kaç tane oldu? Şöyle 4, 4, yani 8 tane ihtimal olabilir. Bu sorunun çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.